Tek Suçlu Beyniniz. Yasemin Soysal, Pozitif Yayınları. Yediklerin için inanılmaz pişmanlık duyuyorsun. Bazen düşünüyorum, acaba yediklerin için mi oturup üzülmen gerekir, yoksa hayatın monotonluğuna dalıp dünyanın gidilmeyen en güzel köşelerinde yiyemediklerin için mi? Sinir sistemi ile ilgili son yıllarda ortaya konan bilimsel veriler ışığında görsel unsurlarla desteklenmiş, anlaşılması kolay, titiz bir çalışma. Yaşantımızın her anında uygulayabileceğimiz metodik bir öğreti. Yapabilirim kavramının nasıl yapılacağını öğrenmek isteyenler için.